Ya bağımsızlık ya ölüm. Bu kararın dayandığı en kuvvetli düşünüş ve mantık şu idi. Esas, Türk milletinin haysiyetli ve onurlu bir millet olarak yaşamasıdır. Bu esas ancak tam bağımsızlığa sahip olmakla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve refah içinde olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir ulusa uygar insanlık uşaklıktan üstün bir nitelik yakıştırmaz. Yabancı bir devletin koruma ve kayırmasını kabul etmek insanlık niteliklerinden yoksunluğu, güçsüzlüğü, miskinliği benimsemekten başka bir şey değildir. Gerçekten bu aşağılık duruma düşmemiş olanların isteyerek başlarına bir yabancı efendi getirmelerine hiç olasılık yoktur. Halbuki Türk'ün değeri ve onuru ve yeteneği çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir millet tutsak yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. Bundan ötürü ya bağımsızlık ya ölüm. İşte gerçek kurtuluş isteyenlerin parolası bu olacaktı. Bir an için bu kararın uygulanmasında başarısızlığa düşüleceğini varsayalım. Ne olacaktı? Tutsaklık. Peki efendim, öbür kararlara uyulması halinde sonuç bunun aynı değil miydi? Şu farklı ki, bağımsızlığı için ölümü göze alan ulus, insanlık değer ve onurunun gereği olan bütün özveriyi yapmakla övünür ve doğaldır ki tutsaklık zincirini kendi eliyle boynuna geçiren uyuşuk, onursuz bir ulusa oranla dost ve düşman gözündeki yeri başka olur. Sonra Osmanlı hanedan ve saltanatının sürdürülmesine çalışmak elbette Türk milletine karşı en büyük fenalığı işlemekti. Çünkü millet her türlü özveriyi yaparak bağımsızlığını sağlasa da saltanat sürerse bu bağımsızlık güvenceli sayılamazdı. Artık vatanla, ulusla hiçbir vicdan ve düşünce ilgisi kalmamış bir sürü delinin devlet ve ulusun bağımsızlık ve onurunun koruyucusu yerinde bulundurulması nasıl uygun görülebilirdi? Halifeliğe gelince, bilim ve tekniğin aydınlığa boğduğu gerçek uygarlık dünyasında gülünç sayılmaktan başka bir anlamı kalmamış mıydı? Görülüyor ki verdiğimiz kararın uygulanmasını sağlamak için ulusun daha alışmamış olduğu sorunlara değinmek gerekiyordu. Kamuca konu edilmesinde büyük sakıncalar bulunacağı düşünülen hususların konu edilmesinde kesin zorunluluk vardı. Osmanlı hükümetine, Osmanlı padişahına ve Müslümanların halifesine isyan etmek ve bütün ulusu ve orduyu ayaklandırmak gerekiyordu.
Uygulamaları evrelere ayırmak ve aşama aşama yürüyerek hedefe varmak. Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıran kimler olursa olsun onlara bütün ulusça silahlı olarak karşılık vermek ve onlarla savaşmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gereklerini ve zorunluluklarını ilk gününde belirtip dile getirmek elbette yerinde olamazdı. Uygulamaları bir takım evrelere ayırmak ve olaylardan yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak ve adım adım yürüyerek hedefe varmaya çalışmak gerekiyordu. Nitekim öyle olmuştur. Ancak dokuz senedir yapıp ettiklerimiz bir mantık zinciri içinde düşünülürse, ilk günden bugüne kadar izlediğimiz genel gidişin ilk kararın çizdiği hattan ve yöneldiği hedeften hiç sapmamış olduğu kendiliğinden belirir. Burada kafalarda olması olası bulunan bazı duraksama düğümlerinin çözülmesini kolaylaştırması için bir gerçeğe birlikte bakmalıyız. Beliren ulusal savaşım, dış saldırıya karşı vatanın kurtulmasını tek amaç edindiği halde, bu ulusal savaşın başarıya ulaştıkça evre evre bugünkü döneme kadar ulusal irade yönetiminin bütün ilke ve biçimlerini gerçekleştirmesi doğal ve kaçınılmaz bir tarih akışıydı. Tarihin bu kaçınılmaz akışını geleneksel alışkanlıklarıyla hemen sezinleyen padişah soyu, ilk andan beri ulusal savaşımın acımasız düşmanı oldu. Tarihin bu kaçınılmaz akışını ilk anda ben de gördüm ve sezinledim. Ancak sona kadar tüm evreleri kapsayan sezgilerimizi ilk anda tümüyle açığa vurmadık ve dillendirmedik. Gelecekteki olasılıklar üzerinde fazla konuşmak giriştiğimiz gerçek ve nesnel savaşıma hayal niteliği verebilirdi. Dış tehlikenin yan etkileri karşısında üzüntü duyanlar arasında geleneklerine ve düşünme yeteneklerine ve ruhsal durumlarına aykırı bulunan olası değişikliklerden ürkeceklerin ilk anda direnmelerine yol açabilirdi. Başarı için pratik ve güvenilir yol her evreyi vakti geldikçe uygulamaktı. Ulusun gelişmesi ve yükselmesi için hayırlı sonuca götürecek yol bu idi. Ben de böyle yaptım. Ancak bu pratik ve güvenilir başarı yolu, yakın çalışma arkadaşım olarak tanınmış kişilerden bazılarıyla aramızda zaman zaman görüşlerde, davranışlarda, yaptıklarımızda asal veya ikinci derecede bir takım anlaşmazlıkların, kırgınlıkların ve hatta ayrılmaların da nedeni ve etkeni olmuştur.
Ulusal savaşıma birlikte başlayan yolculardan bazıları, ulusal hayatın bugünkü cumhuriyete ve cumhuriyet kanunlarına kadar gelen gelişmelerinde kendi düşünce ve ruh yeteneklerinin sınırı aşılınca bana direnmeye ve karşı çıkmaya başlamışlardır. Bu noktaları aydınlanması için kamuoyunun aydınlanmasına yarasın diye sırası geldikçe birer birer belirtmeye çalışacağım. Milli sır. Bu son sözlerimi özetlemek gerekirse diyebilirim ki ben ulusun vicdanında ve geleceğinde sezdiğim büyük gelişme yeteneğini bir ulusal sır gibi vicdanımda taşıyarak yavaş yavaş sırası geldikçe bütün toplumumuza uygulatmak zorundaydım.